Boy, some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me a mess.
Yeniden merhabalar. on dört Şubat Pazar Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Cumartesiden çıktık. Pazar bültenimizle devam ediyoruz. Hemen maçlarımızın yorum ve analizlerine bakacağız tamam mı? Cumartesiyi kısaca özetleyecek olursak özellikle gelen mesajlarda birçok arkadaşımız teşekkür etmiş. Birçok arkadaşımız da şanssızlık demiş tabii ki de. Ne der demiştik? Leverkusen Mainz maçı için iki buçuk üst ideal demiştik. Bakın o kadar çok fazla pozisyon oldu ki ama son iki gol, yani Mainz iki sıfırdan maçı çevirdi iki iki ama son dakikalarda geldi iki gol. Hani maç içerisinde kaçanlar şanssızlığımızdı. Sonra da iki golün gelmesi son dakikalarda bizim şansımızaydı. Karagümrük Fenerbahçe maçına dediğimiz her şey oldu. Karşı gol var ve iki buçuk üst mantıklı dedik. Biz kuponumuza iki buçuk üst olarak tercih etmiştik. Bu iki maçı kombinleyenler iki oranla kazanmış oldular. Dileyenler bakın iki oran bana yetiyor diyorsanız bu iki maçla kazanılmış oldu zaten. İlk kupon tavsiyem de bu şekildeydi. Dileyenler istiyorsa Trabzon maçını da ekleyebilirler demiştik. Tabi Trabzon'da yani güzel bir maçtı aslında. Oldukça fazla pozisyona girdi ama kaçanlar falan oldu. bir sıfır yendi. Yani zaten Trabzon'un alabilme ihtimalini belirttik bu arada. Ama daha çok böyle pandemide taraf bahislerine ziyade gol bahislerine girmeyi yeğliyoruz ama pazar bültenine de bakacağız bu arada. Mantıklı taraf bahislerini sizler için çıkarmaya çalıştım. Diğer maçlarımız da mesela bir Union Berlin Schalke maçına yorum yapmıştık. İlk yarıdaki bir gol oranı güzeldi. bir otuz beş civarı oran vardı, olabilir demiştik. Orada da kaçtı, olmadı. Barcelona maçı tam isabet geldi. Milan maçında zaten taraf bahisine, yani Milan alır demem, bir otuz gibi orandan da Spezia'ya karşıma almazdım. Görmüşsünüzdür maçı, izlemişsiniz zaten. Ben de zaman zaman izleyebildim fırsat buldukça. Spezia iki sıfır aldı. Aslında ben burada böyle hani Milan'ın üç gol atma ihtimali vardı ama hani gol bahisine girme sebebimiz işte Spezia'nın yaptığı bu sürprizlerden de, özellikle bültende yorumlarken Napoli maçlarını, Roma maçlarını da örnek vermiştim size. Bir sürpriz çıktı. Biz daha çok iki buçuk üst ya da ilk yarıdaki bir gol değerli demiştik burada. Ama iki sıfırlık Spezia galibiyeti geldi bu maçta da. Tabii ki de değerlendiren, değerlendirenleri, kazananları tebrik ederiz. Bu arada bir istatistiğimiz varmış. Bakın istatistiğimiz varmış daha doğru bir tercümeyle. Bir arkadaşımız bizlere yazmış. iki buçuk üst tercihlerimizde yanılmıyorsak yirmide on dokuz gibi bir isabet yapmışız videolarda. Bakın ben böyle bir istatistik tutmuyorum aslında. Hani ne dedik, taraf bahislerine neyiz, gol bahislerine neyiz, neyiz diye bir istatistik tutmuyorum ama bir arkadaşımız da video yorumlarında ben sizin tahminlerinizi tek maç olarak alıyorum. İşte iki buçuk üst tercihlerinizden bir maç seçiyorum. sekiz dokuz bültenlik seri yaptım diye yorum atmış. Vallahi bravo size, tebrikler diyelim. Hani ben her zaman diyorum arkadaşlar, bakın hani her bültende bu şekilde aslında. Siz payınıza ne çıkarabilirsiniz? Ben burada nacizane dört maç, beş maç, altı maç, yedi maç yorumlamaya çalışıyorum. Artık dileyenler birini alır, dileyenler ikisini alır. Dileyenler iki buçuk üst tercihlerimize yönelir. Dileyenler kendi kuponlarına katar eder. Hani bunlar sizin kararınızdır. O yüzden zaten kimisi tebrik ediyor, çok başarılı diyor. Kimisi biraz şanssızlık falan diyor. E bu tarz farklılıklar olacaktır tabi diyerek hemen şöyle maçlarımıza bakalım. Fazla da uzatmayalım tabii ki de.
Kısa geçeceğiz. Çok fazla sakatlıklara, cezalara değinmeyeceğiz. Çünkü ben hepsini inceledim zaten elimden geldiği kadar. O yüzden son olarak da bu maçları çıkardım. Aslına bakarsanız iki buçuk üst bazında çok fazla maç hissedemedim arkadaşlar pazar gününde. Hani bu iki buçuk üstlerde başarılı falan ama pazar bülteni derinlemesine baktığımda kısır geçebilecek maçlar var. Sonuçlarını çok kestiremeyeceğimiz maçlar var. Böyle yani şu dört maçı çıkardım artık. Bakacağız neler olabileceğini. Hemen yorumumuza geçelim. Roma Udinese. Evet, Roma kendisi aslında Udinese'yi ağırlayacak. Aslında Roma zor bir fikstürden de çıktı diyebiliriz. Inter, Lazio, Juventus son beş haftanın üçünde bu takımlarla karşılaşmıştı. Aslında ev sahibi bakımından Roma evde özellikle başarılı bir takımdır arkadaşlar. Hani genellikle zaten Roma'yı anlatmaya gerek yok. Favoridir. Udinese cephesine bakarsanız Udinese'nin maçlarını izleyenler varsa genelde Udinese'nin kapalı savunması dikkat çeker. Yani zor gol yiyen bir ekiptir. Tabi Roma'ya illaki sorun çıkartabilir. Sorun çıkartması da muhtemeldir. Yani özellikle bir de saat bakımından baktığınızda ben böyle gündüz bölümünde bir buçukta, ikide, iki buçukta başlayan maçlardan korkmaya diyelim. Zaman zaman hani sinerji midir, enerji midir bilmiyorum. Bu tarz maçlarda sürpriz çıkma ihtimali çok fazla oluyor. Ama burada oran riskine de baktım. Yine bültendeki diğer maçlara baktım. El alabilir, tutulabilir, en azından denenebilir bir tercih olarak Roma galibiyetini gördüm. Bu yüzden size sunmak istedim. Hani bu oran böyle bir otuz, bir otuz beşlerde kalsaydı Udinese karşısında Roma'ya vermeyi tercih etmezdim ama bir elli beş ise bence tercih etmeye değer görüyorum. Taraf bahisi olarak Roma galibiyetine girilebilir diyorum. Aklına mantığına yatanlar tercih edebilir. Özellikle ben Roma'nın evinde Udinese'ye geçebileceğini düşünüyorum. Artık görüp bakacağız neler olabileceğine. Göztepe Başakşehir çok düşündüm bu maçı alsak mı almasak mı nasıl yapsak diye. Dediğim gibi bülteni yine incelediğimde yani elle tutulabilir, en azından şöyle çok pozisyon izleyebileceğimiz zevkli bir maç olarak gördüğümden dolayı sizlere önermek istedim. Niye bu şekilde aldım? Ünal Karaman geldikten sonra Göztepe'de beklenilen performans sergileyemedi. En azından performansı sergilese bile sonuca gitmeyi beceremediler. İşte yine şanssız bir maç geçirmişlerdi, geçirmişlerdi hatırlıyorsanız geçen hafta. Gaziantep karşısına VAR'dan dönenler, verilmeyenler, işte biraz hakemlerden canının yandığını falan bahsediyor Göztepe'ler ama bilmiyoruz artık. Başakşehir cephesine de bakarsanız kaybedebileceği çok fazla bir şey kalmadı. Dipten bir an önce kurtulmaya çalışacak. Yani Göztepe karşısında kim olursa olsun Galatasaray deplasmanında da Fenerbahçe deplasmanında gitse artık bu takım puanlar almak zorunda, bir an önce üst sırala tırmanmak zorunda. Çünkü yatır, yapılan yatırım, kadro kalitesi kesinlikle bulunduğu bu sırayı hak etmiyor. Yani bu takımın en azından yine ilk yedi sekizde e, bitirmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani kupada da tabii yorucu bir Fenerbahçe maçından çıktılar. yüz yirmi dakikalık bu maçta da illaki etkileri belki e, ilerleyen dakikalarda yetmişten sonra görülebilir ama her şeye rağmen de ben onlardan yine de açık ve net bir futbol bekliyorum. Çünkü ligde bir an önce üst sıralara çıkmak da onların hedefi olacaktır. E, bu bakımdan zor bir maç geçebilir ama Aykut Kocaman'ın felsefesi genelde hani Ee, yani Konyaspor'dan önceki çalıştırdığı takımlardan bilirsiniz, böyle çok fazla ofans oynatan, işte rakip kaleyi boğan, ataklar yapan falan bir teknik direktör de değildir ama hani diyorum Göztepe deplasmandan da üç puan hedef olacaktır diye açıkçası düşünüyorum. Tabi Başakşehir hakkında net fikirleri çıkarabilmemiz için Aykut Kocaman açısından bahsediyorum bunu. iki üç hafta daha belki izlemek gerekecek ama maç öncesinden yaptığım analizler ve yorumlar doğrultusunda bu maçta iki takımın da gol atmasını, pozisyonlar bulmasını, zevkli mücadele olmasını ben bekliyorum. Özellikle Göztepe'den kesinlikle korkak bir futbolda geleceğini düşünmüyorum. Yani hani böyle e, gayet ofansif, açık bir futbol olabileceğini düşünüyorum. Başakşehir'in kaliteli ayaklarıyla da bu e, yani daha çok defansta kalabileceğini Başakşehir olacağını düşünürsek de kontralarla özellikle hızlı hücumlarda da gol atabileceğini düşünüyorum. Yani böyle bir şey aklımdan geçirdim ve o yüzden oran riskine de baktım. iki buçuk üst bir elli ikiden denenebilir olarak gördüm. Sizin de aklınıza yatıyorsa böyle bir tercih alabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Artık bakacağız maçta neler olabileceğine. Galatasaray Kasımpaşa. Evet, ne olabilir, nasıl bitebilir? Yani hani şimdi size şöyle bir yorum, Galatasaray bu maçta baskılı oynar, pozisyonlar bulur, rakip kaleye ablukaya alır falan, bunları anlatmama gerek yok sanırım. Yani hani özellikle Galatasaraylılar ya da futbolu iyi kötü yakından takip edenler yani bu işin böyle olabileceğini düşünürler ya da yani öyle olabileceğini öngörürler. Tabii bu ne demektir? Maç öncesinden bu şekildedir. İşte ilk beş on dakikada saçma sapan bir kırmızı kart görür Galatasaray, dengeler değişir falan. O zaman farklılık gösterir maç genelinde yaşanabilecek senaryolar ama maç öncesine baktığınızda hepimiz hemen hemen aynı şeyi düşünüyoruz. E ben de öyle düşünüyorum. O yüzden çok fazla maç üzerine durmayacağım ama oran açısından da sizlere tavsiye edeceğim. Alınabilir olarak gördüm. En azından Galatasaray'ın böyle karşısında hani daha derli toplu bir takım görseydik direkt taraf bahisine girmeyebilirdik. Golleri tercih edebilirdik ama Kasımpaşa'nın son izlediğimiz Kasımpaşa'nın darmadağın bir halde çok fazla ne oynadığını bilmez bir halde görüyoruz. Yani bilmiyorum arkadaşlar, Fuat Çapa'da böyle hani bir iki başarısız sonuç daha alırsa da belki gönderilebilir Kasımpaşa'dan. Çünkü izlediğimiz Kasımpaşa çok fazla net fikirler vermiyor. Yani göze hoş gelen kaliteli futbol sergilemiyor açıkçası. Yine burada Galatasaray'ın sonuca gidebileceğini, belki zor olur ama bir şekilde üç puan alabileceğini düşünüyorum. bir otuz orandan da risk atılabilir olarak gördüğümden dolayı sizlere tavsiye edeceğim. Tabii yani hani e, yükseltilmiş oranları ya da değerlendirilebilir başka oranları nedir? Böyle e, bir buçuk üstünde birler falan mesela arkadaşlar değerlendirmek istiyorsunuz. O tarz sonuçlara bir gidebilirsiniz. İlk yarı bire bir altmış yedi vermiş. Risk atılır mı? Bilmiyorum yani maç sonu bir sanki bu maçta daha ideal gibi. Kasımpaşa belki ilk kırk beş dakika direnç de gösterebilir. Hani bir buçuk üstüne bire baktığınızda da şuradaki tercihlerimize bir kırk beş gibi de oran vermiş. Diliyorsanız bunu tabi değerlendirebilirsiniz ama çok fazla ben böyle dört buçuk altında, üç buçuk altında birleri ikileri sevmiyorum. Yani bir maça iki tane aynı anda bahis almayı uygun görmüyorum. O yüzden direkt bir yazılıp geçilebilir diye düşündüm. Siz de böyle düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Everton Fulham maçını niye aldım? Yine bültene baktım, şöyle ne olabilir, nasıl olabilir, neler olabilir diye. Evet, Everton'ın son maçlarında özellikle Tottenham ve Manchester maçlarından çıktı. Kötü futbol oynamadı ama özellikle defansından beklenmedik şekilde çok fazla hata gördük ve bolca pozisyonu kalesine gördü. Bunlar da akabinde golleri getirdi tabi. Ama iki maçta da özellikle ofans anlamında da etkili bir Everton izledik.
Tabi burada yine Fulham karşısında e, favoridir diye düşünüyorum açıkçası. Hani bir yetmiş beş gibi de oran vermiş. Tabi Fulham'a bakarsanız ne kadar ligin son sıralarında olduğunu aldanmayın. Özellikle defans oyununu iyi oynayabilen bir ekip. Yani defansını sağlam kurabilen bir ekip. Birçok maçında da şanssızlıklarla puan kaybettiğini gördük. Yani hani puan ya da puanları almaya yakın maçlar da oynadılar bu arada. O yüzden zaten Everton'ın oranı sizleri çok fazla aldatmasın. bir yetmiş beş gibi oran vermiş. Sakatlıkları, cezaları inceledim tabi bu maçta da. Yani Everton'da böyle var birkaç tane eksik ama çok çok önemli eksikler bilmiyorum. Hani benim baktığım yerlerin birçok yerden de teyit etmeye çalıştım. Çok çok önemli eksikler de yok. O yüzden bir yetmiş beşten maç sonu bir bu oranla bu şekilde risk atılabilir diye gördüm. Siz de e, aklınıza yatıyorsa bunu değerlendirebilirsiniz. Tabi arkadaşlar beğenileri de hatırlatalım bu arada. Bülteni yorumladık da beğenileri unutmayalım. Yine videomuz her zaman olduğu gibi güzel desteklerinizi bekliyoruz. Ee, şu hatırlatmamı da yapayım. Özellikle diyebilirsiniz taraf bahisine gitmiyorduk falan niye tercih ediyoruz diye. Bakın yeri geldiğinde mantıklı taraf bahisleri olabilir taraf bahisleri sizlere tabii ki önereceğim. Özellikle pazar bültenine baktığımda iki buçuk üst tercihlerinde yani biraz daha böyle çok hissedemedim golleri. Yani mesela arkadaş istatistiğini tutmuş yirmide on dokuz falan yapmışız da boşuna yapmıyoruz yani. Özellikle kafamda yaşadığım senaryoları, maçları size anlatmaya çalışıyorum. Mesela bir Karagümrük Fener gibi ya da bir Leverkusen Mainz maçını özellikle Mainz'in gol atabileceğini defalarca vurguladım size. Mesela hani Mainz gol atar, en az bir gol bulur falan diye. Hatta Leverkusen iki üç gol bulur. Öyle o şekilde iki bir iki iki yorumlamışım zaten maçı. Ama bu bültende çok hissedemediğimden dolayı yani böyle daha çok taraf bahisine gitmeyi yeğledim. Yani diliyorsanız bütçeleri biraz daha tutabilirsiniz bundan dolayı direkt taraf bahisine giderken. Peki kuponları nasıl oluşturabiliriz? Neler yapabiliriz diye bakarsanız bir tane Süper Lig kuponu çıkartayım dedim. Şöyle hemen notlarıma da bu arada bakayım arkadaşlar. Evet, Süper Lig kuponumuza ne aldık? Göztepe Başakşehir maçına iki buçuk üst olarak aldık. Galatasaray Kasımpaşa maçına da maç sonu bir değerlendirilebilir olarak aldık. iki maç iki oranı getiriyor. Bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Diğer iki taraf bahisine de Roma'nın galibiyetiyle Everton'ın galibiyetinde bir kupon olarak değerlendirdiğinizde çok güzel iki yetmiş bir üç orana yakın bir e, kupon oluyor. Tabi siz istiyorsanız buradan bir, diğerinden bir ya da hepsini kombinleyin ya da buradan bir seçin. Artık nasıl düşünüyorsanız, nasıl tercihler yapıyorsanız, aklınıza hangileri yatıyorsa, mantığınız hangisi alıyorsa o tercihleri oynayın. Son karar sizindir. En güzel karar da kendinizin vereceği son karardır zaten. Bizim yapmış olduğumuz, daha doğrusu benim yapmış olduğum tahminler, yorumlar, analizler pazar gününden bu şekilde olacak. Hepimiz açısından güzel ve şanslı bir gün olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.